Bu kitabı anlamak zor mu? Kafa yorduğumuz zaman anlayabilecek miyiz? Bakın Allah ayetin son kelimesinde buyuruyor ki ve Kur'anun mubin. Bu kitap, bu Kur'an mubindir, apaçıktır. Anlaşılmayacak bir şey yoktur bu kitapta. Bakıyoruz ki Kur'an'da en çok tekrar edilen kelimelerden birisi Kur'an'ın mubin oluşu, Kur'an'ın apaçık oluşu. Eğri büğrülüğü yoktur, çelişkisi yoktur, zıtlığı yoktur bu Kur'an'ın. Bu kitap insanların şaşkınlığa düşerek bocalayacakları bir kitap değildir. Madem Kur'an mubin, apaçık ve anlaşılır, öyleyse bizler de anlamak için bir çabanın, bir gayretin içine girmek zorundayız. Unutulmamalıdır ki bu kitaba kafa yoran, bu kitabı anlamaya çalışan her insana Kur'an sonuna kadar açılacaktır. Ve kim ki bu Kur'an'a göre bir hayat yaşarsa, Kur'an onu apaçık dosdoğru yapacaktır. Ama eğer insanlar ön yargılı davranır da bu kitabı anlamak alimlerin işi, büyük zatların işi, şeyhlerin, üstadların işi. Biz ancak üstadın yazdığı kitabı okuruz. Biz ancak şeyh hazretlerinin yazdığı kitapları okuruz denirse bu Kur'an insana bir şey vermeyecektir. Değerli kardeşlerim, mubin oluşunun bir başka yönü de şudur. Beşere ait kitaplarda illaki hata ve kusur vardır. Ve daha iyisi de yazılabilir. Ama Allah sözlerinde zerre kadar kusur yoktur, hata yoktur. Hatta bazı yazarlar kitaplarının ön sözüne giriş mahiyetinde şöyle bir yazı yazarlar. Derler ki, bu kitapta yaptığım hatalardan ve kusurlardan dolayı okuyucularımdan özür dilerim. Ama bakıyoruz Allah'ın kitabına. Kitabın ilk sayfasını açtığınız zaman şöyle başlıyor. Zâlikel kitap. Bu kitap var ya, la raybe fih. Hiçbir kusuru yok. Hiçbir şüphe yok. Hiçbir eksiklik yok. Bulamazsınız. Çok iddialı bir şekilde başlıyor. Bu kitap kusursuz ve mükemmeldir. وَلَوْ كَانَ مِنْ عِنْدِ غَيْرِ اللّٰهِ. Eğer Allah'tan başkası tarafından yazılmış, indirilmiş olsaydı bu kitap, لَوَجَدُوا ف۪يهِ اخْتِلَافًا كَثِيرًا. İnsanlar bu kitapta birçok ihtilaf ve kusur bulurlardı. Ama bugün elimizde olan, tozlu raflarda bulunan, insanların anlamaya çalışmadıkları bu kitapta zerre kadar kusur yoktur. Tam ve mükemmeldir. Öyleyse değerli kardeşlerim, mubin olan, şiir olmayan, Allah sözü olan bu kitabı anlamaya çalışalım. Geçen zaman bizim aleyhimize işliyor.
Vakit geçiyor, ömür bitiyor. Allah'ın kitabı tozlu raflarda kalmaya devam ediyor. Telefonumuzun ekranında olan, bilgisayarların içinde olan, tozlu raflarda bulunan Allah'ın kitabını anlamak için gayret sarf edelim. Sözlerin en güzeline kulak verelim ve bilelim ki gerçek şeref, gerçek üstünlük Allah'ın kitabıyla beraber olmaktır.